Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Sivas'ın Koyulhisar ilçesinde bulunan muhteşem manzarası ve temiz havasıyla dikkatleri üzerine çeken Eğriçimen Yaylası'ndan bahsedeceğim. Sivas ili Koyulhisar ilçesinde kızılçam ormanları içerisinde yer alan ve Sivas'ın akciğeri olarak kabul edilen 1800 rakımlı Eğriçimen Yaylası adeta Karadeniz bölgesindeki yaylalarla özdeş bir görüntü sergilemektedir. Sivas'ın doğal güzellikleri arasında yerini alan, doğal görüntüsüyle yıllarca bölgenin gözdesi olan Eğriçimen Yaylası yıl içerisinde birçok ziyaretçisini ağırlamaya devam ediyor. Sivas'ın Koyulhisar ilçesinde bulunan ve ilçe merkezine 17 kilometre uzaklıkta bulunan Eğriçimen Yaylası görenleri hayran bırakıyor. Yayla doğanın en güzel hediyelerinden biridir. Yeşilin her tonu var. Sıra sıra dizilmiş yayla evleri ve onu ziyarete gelen yerli ve yabancı turistlerin gözdesi haline gelir. Eğriçimen Yaylası'nın en belirgin özelliklerinden biri muhteşem dağ sıraları ve yeşilliklerle kaplı geniş yayla alanlarıdır. Yaylanın flora ve fauna çeşitliliği de oldukça dikkat çekicidir. Burada birbirinden farklı bitki türlerini keşfedebilir ve ender rastlanan kuşların cıvıltılarını dinleyebilirsiniz. Ayrıca yaylada yaşayan yerel hayvanları gözlemlemek için doğa tutkunları için harika bir fırsat sunmaktadır. Tüm güzelliğini cömertçe gözler önüne seren Eğriçimen Yaylası dağ turizmi için oldukça da önemlidir. Yaylada alabalık tutabilir ve ilkbaharın en güzel renklerine şahit olabilirsiniz.
Yeşilin tüm tonlarını içinde barındıran Eğriçimen Yaylası her mevsim farklı bir güzelliğe bürünmektedir. Sonbaharda da tadına doyum olmaz. Özellikle ilkbaharda doğal güzellikleriyle görenleri etkileyen yayla, kar yağışıyla muhteşem bir görüntüye eşlik eder. Kışın da tadına doyum olmaz. Yaylada kış başka bir güzel olur. İnsanı her mevsim büyüler ve güzelliğinden bir parça bırakır hafızalara. Sivas gezinizde Eğriçimen Yaylası'nı mutlaka ziyaret etmelisiniz. Yanınızda fotoğraf makinenizi getirmeyi de sakın unutmayın. Ormanlar içinde yer alan Eğriçimen Yaylası, güneybatından kuzeybatıya doğru uzanan bir vadi içerisindedir. Çam ormanları ile kaplıdır. Çok sayıda su kaynağına sahiptir. Şaşalağın Boğazı ile yedi gözlerden çıkan su kaynakları birleşerek bir dere oluşturmaktadır. Bu dere yayla içinde akmaktadır. Yayla ismini de içerisinde akan derenin kıvrımlı olmasından almıştır. Etrafı çam ormanlarıyla kaplı yayla, ilkbaharda yeşil örtüyle sarı ve beyaz papatyalarla kaplanıyor. Kış aylarında kimsenin olmadığı yaylaya yazın gurbetçiler ve piknikçiler geliyor. Eğriçimen Yaylası doğa severler tarafından Trabzon'da bulunan Ayder Yaylası'na benzetiliyor. Koyulhisar'da Eğriçimen'in yanı sıra Kengercik, Arpacık, Kalınpınar, Topalan, Sarıçiçek ve Söbüce yaylaları da bulunuyor. Yayla açısından zengin olan bölge kentin akciğeri görevini görüyor. Kafa dinlemek, huzur bulmak isteyenler ve yeşilin her tonunu arayanlar için muhakkak gidilmesi, görülmesi gereken bir mekan. Çayınızı, alabalığınızı yiyip eşinizle, dostunuzla mükemmel vakit geçirebileceğiniz eşsiz bir yer. Eğriçimen Yaylası faal olarak Haziran-Ekim ayları arasında kullanılmaktadır. Fakat yılın her mevsimi gezip görülebilir. Ormanların arasından giden çam kokulu yolları görülmeye değer. Yaylada giriş ve çıkışta iki tane doğal göl bulunmaktadır. Sis çökünce daha bir güzel olmaktadır. Bu yaylaya varmışken 3 kilometre ötede Kalebaşı köyü, Ardıcalan Yaylası'nı da görmeniz doyumsuz manzarası açısından tavsiye edilir.
Yaylada yaz aylarında kasap, market, lokanta ve alabalık tesisi bulunmaktadır. Oradan et alıp piknikte yapılabilmektedir. Yaylada belediyeye ait 10 odalı bir otelde bulunmaktadır. Suları soğuk ve şifalı olduğu söylenir. Ayrıca Ocak ayında ise her yıl kış tatilinde kış etkinlikleri ve kayak şenliği yapıldığını biliyorum. Koyulhisar Eğri Çimen Yaylası, ormanlarla çevrili olması ve çukurda kalmasıyla sizi şaşırtan saklı bir dinlenme yeri havasındadır. Yaylada göl ve balık göletleri olmakla birlikte yazın ve kışın konaklamak mümkündür. Piknik ve dinlenme yeri olarak da özellikle yazın bolca turist çekmektedir. Yaylada bakkal ve isteğinize göre pide ve ekmek yapabilen fırın bulunmaktadır. Günübirlik tercih edecekseniz, hele Sivas'tan gidecekseniz biraz erken yola düşmek lazım. Malum Sivas'ın coğrafi yapısı gereği her ne kadar Koyulhisar ilçesinde olsa da biraz uzak. Mekan çok iyi değerlendirilirse ileride çok iyi bilinen bir yer olur. Koyulhisar Eğriçimen Yaylası adeta Karadeniz yaylaları gibi doğası çok güzel fakat çarpık yerleşme var. Tüm bu güzel şeylere rağmen güzel olan şeylerin yine güzele muhtaç insanoğlu tarafından yok edilmesini görmek gerçekten çok vahim. Yayla son yıllardaki çarpık yapılaşma sonucunda tipik Türkiye yaylacılık trajedilerini burada da yaşamaktadır. İnşallah ilerleyen yıllarda turizm için çok önemli adımlar atılarak gerek yol gerek çevre düzenlemesi yapılır diye ümit ediyorum. Peki Koyulhisar Eğriçimen Yaylası'na nasıl gidilir? Eğriçimen Yaylası Sivas'ın Koyulhisar ilçesine bağlı Subaşı mahallesinde bulunur. Koyulhisar ilçe merkezine yaklaşık 17 kilometre uzaklıktadır. Sivas il merkezine ise 189 kilometre uzaklıktadır.
Buraya şahsi aracınızla ulaşabilirsiniz. Tokat-Erzincan Karayolu'ndan Koyulhisar istikametine doğru dönünce 17 kilometre asfalt bir yoldan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Eğriçimen Yaylası, Sivas'ın doğal güzelliklerini keşfetmek isteyen herkes için mutlaka görülmesi gereken bir noktadır. Şehrin gürültüsünden uzaklaşıp doğanın kucakladığı bu eşsiz yayla huzur dolu bir kaçış sunmaktadır. Eğriçimen Yaylası'nın muhteşem manzarası size unutulmaz bir deneyim yaşatacak. Unutmayın, Eğriçimen Yaylası'na ulaşmak için en uygun zaman yaz aylarıdır. Ancak doğanın her mevsimi farklı bir güzelliğe sahiptir. Bu yüzden her dönemde ziyaret edilebilir. Sivas'a yolunuz düşerse Eğriçimen Yaylası'nın büyüleyici manzarasını keşfetmek için biraz zaman ayırmanızı kesinlikle öneririm. Eğriçimen Yaylası'na her ziyaretinizde benzersiz deneyimler yaşayacaksınız. Doğanın kucağında huzurlu anların tadını çıkarırken fotoğraflarınızla anılarınızı ölümsüzleştirmeyi unutmayın. Arkadaşlar, Sivas'ın Koyulhisar ilçesinde bulunan muhteşem manzarası ve temiz havasıyla dikkatleri üzerine çeken Eğriçimen Yaylası hakkında bir video yapmak istedim. Önemli bilgileri sunmaya çalıştım. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi bekliyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.